Gençlere diyeceğim ama gençlerle birlikte bütün hepimize, en küçüğümüzden en yaşlısına kadar hepimize faydalı olan bir küçük tavsiyem de kriz yönetimi, ki onun da bir alt başlığı iletişimdir. Onsuz hiçbir şekilde yapılamaz. Hayatımızda çünkü her yerinde, her kesiminde, ailede, işte, sosyal hayatta, her yerde ne yazık ki gittikçe fazla anormaliteler, yani normun dışında bir takım hadiselerle karşılaşıyoruz. Norm dışına taştığın an bu küçük veya büyük kriz olarak söylenebilir. Ve bunu nasıl yöneteceğiz, ne yapacağız? Ve gördüğüm etrafımda, sadece gençlerde değil, yaşlılarda da gördüğüm bir hadiseyi birkaç da misal vermek istiyorum, anlatmak istiyorum. Kriz yönetiminde bir kere modern deyimle cool kalacaksın. Cool yani telaş etmeyeceksin. Ediyorsan da ettiğini belirtmeyeceksin, saklayacaksın. Rolünü gayet güzel oynayacaksın. Bilhassa sana bakanlar varsa, ailede, aile büyüğüysen, sen korkarsan çocukların ne yapacak? Veya sen korkarsan, telaş edersen çalışanların ne yapacak? Veya şimdi aklıma bir şey geldi. Bir uçak seyahatindeyim. Bir gariplik hissediyorum. Uçak sarsıntıda veya motorda bir çok fazla uçunca anlıyorsun en ufak bir şey değiştiğinde. Ben bir huzursuzum. Bakıyorum sağıma soluma, her şey normal. Sonunda hostes pilot kabininden çıktı ve bembeyazdı ve böyle neredeyse titriyordu. Yani ben mi ona bakacağım, o mu bana bakacak? Demek ki kriz yönetimini anlamamış. Tabii ki olay çıktı. Meğerse motor yanıyormuş. O ayrı bir şeydi. Kriz yönetiminde vesvese de yapmayacağız. Zaten dinimizde günah deniyor vesveseye. Niye acaba günah deniyor? Hakikaten de kriz yönetiminde çok önemli bir şey. Ne demek vesvese? Ah şunu yapmasaydım. Ya bir misal, ev yanıyor. Çok yaşadım ben bunu. Sizler de yaşamışsınızdır belki. Yani bu tip ev yanmakta değil de ev yanıyor, basit misal. Sen önce ne yaparsın? Önce hiçbir şey düşünmeden yangını söndürmeye çalışırsın. Ne zaman ki yangın söner, geriye bakıp bu yangın neden çıktı, kim çıkardı, ne? Öğrenmen lazım ki bir daha çıkmasın. Ama bizde öyle şeyler oluyor ki bu yangın senin yüzünden çıktı. Hayır, bunun yüzünden çıktı. Bir dakika, ah keşke olmasaydı, ah benim kafam. Bu tip şeyler kriz yönetiminde şöyle bir X çizmek gerekir diye düşünüyorum. Tabii ki biraz evvel dediğim gibi iletişim, yani birbirinle komünikasyon çok çok önemli.